Selamlar, hoş geldiniz. Evet, bugün Leon'un giyimini değiştirdim. Gördüğünüz üzere. En son burada kalmıştık. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İyisiniz umarım. Şunu alıp şey yapalım. Şimdi ekstralara baktım. Leon'un bir sürü giyimi var, tamam mı? Her bölümde farklı bir şey giydirmek istiyorum. Şu an hani öyle bir hedefim var. Dört tane var ama işte bölüm bölüm değiştire değiştire oynarız. <clears throat> Böyle alalım. Açılmıyor bura. Ananız. Yok, şey oldu ya oyun. Ona koydum seni. Yat. Abi, abi, abi. Amına. Tap. Şunu hemen içelim. Abi yapma. Gözünü sevdiğim. Çok kafana sıkılmış gibi hissettim. Ama kutumu çocuğu. Siktir git. Şuna. Şuna. Amına koyduğum seni. Ananız. Çok büyük mallık ettik ya. Çok büyük mallık ettik. Niye dibimde patlatıyorsun ki? Can var mı? Can tamamlama item'i. Bak ya. Güzel. Çok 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 fazla şey kaybettik. Sen getir adını. Ee, mühimmat. Güzel. Güzel. Burada bir şey gördüm sanki. Yok. Bir şey yok burada. Hmm. Ne oluyor lan?
Göremiyorum. Hanımefendi neredesiniz? Bu ne?
Not bad, right?
Şunun kafasına. Abi nasıl bu kadar kötü vurabilirim?
Keep coming.
Ay sikeceğim. Gel. Güzel. Çok da mermi harcadık ha. Çok rahat oynuyoruz. Benim acil mermi falan da yapmam lazım. Ananı. İtik. Seni. Bam. Kalkacağım mı daha? Kalkmıyor. Güzel. Şurada ne var? Alamadık Ruby'yi. Şimdi Ruby'lerle ne yapıyorduk? Hemen hatırlayalım. Şuna hemen tak. Tamam. Tak. Güzel. Bu ne? Harika. Sen kapanıyor mu? Yok, kapanmıyor. Şöyle şöyle. Ah, ana koydum. Ne olur kalkma elinden. Ananı s- Dayım siz bitmiyorsunuz mu lan? Bunu bıçakla. Evet. Yap. Ne oldu? Ne oldu lan? Kalkma. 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 Niye vurdum o zaman seni kalkacaksan? Aldık. Bu bölüm bir kötü oynuyorum. Düzelteceğim birazdan kendime. Bomba yatan lavuk nerede acaba? Şunu alalım hemen. Güzel. Ee, şunu yap. Şunu yap. Şunu yap bir de. Güzel. Bir hemen şey bakalım envanteriye. Ne yaptım hiçbir fikrim yok ya. Yumurta cam mı veriyor acaba?
Nerede? Ses geliyor. Güzel. Hop!
Out of the way.
Uzak dur buradan. Güzel. Yat. Oğlum siz nasıl köylüsünüz ya? Ben de aşağı at. Çok abartı gördüm bu. Bıçağın anası sikiliyor yalnız. Onu fark ettiniz mi bilmiyorum. Bıçağı birazcık azaltalım. Ananı sikeyim. Ne yapıyorsun? Ablam yiyor.
Break already.
Ananı sikeyim.
They keep coming.
Şu bıçakla bıçağı azaltalım dedikten sonra erkekler. Şu bana şey atan nerede? Onu bir görsem var ya iyi indireceğim de. Neredesin? Cem abi yeter ya. Daha gelmeyin artık. Mermi soğutucu herif ya.
Sorry, must have slipped.
Hadi. Full artık. Neyse güzel. Neyimiz var burada? Bıçak. Güzel. Bıçak lazımdı ya. Şunu almamışız. Flashbang. Hiç flashbang de kullanmadık abi. Bir ara deneyelim nasıl bir şey. Görmek için. Onu var ya senin götüne sokacağım. Bir daha atsana. Yak yak yak.
Ateş etmemem mi gerekiyor? Anlamadım. Yapay zeka algılıyor mu? Ne yapıyorsun abi? Hadi. Altı mermim kaldı ya. Abi uğraşma benimle. Abi buradan çıktım ya. Burayı lootladık. Şu nereye gitmedik ya? Burada sanki bir yere gitmemişiz gibi bir hissiyat var içerimde. Buraya geçemiyoruz mu? Geçemiyoruz. Buraya inebilir miyiz? Buraya da inemiyoruz. Los Eliminados. Sanki bir şey yapmadık gibi geliyor bana burada ya. Buraya falan çıkmamız gerekiyor. Dur bakayım. Bir saniye. Ee, tut. Bir şey atlıyoruz da ne acaba? Atma be kadın ya. Neyse. Hadi bakalım. Tamam. Burada inelim. Geri dönelim sonra. Ya şu silahda beş beş diyorum. Şu silaha bir ton para verdik, ona da üzülüyorum ya. Hiç worth değildi bu arada bu savaş ya. Çok şey çıktık yani, zararlı çıktık. Neyse. Olur olur arada. Ya bir de aklıma şey takıldı, bir onu da yapacağım ya. Biz sıçanların hepsini öldürmedik ya. O beni bir rahatsız etti, onu arayacağım. Yan görevi yapak yani, o önemli. Aha. Aha. Evet. Of.
Yes.
Neredendik lan? Ha şuradan. Burada işimiz bitti.
Took care of a requested.
Gel bakalım.
<laughs> Well done. You've proven yourself reliable. Well then, what can I do you for?
Şunu al. Bakayım bir tabancaya gelsene dayım. Tabanca.
All my wares are in tip-top shape, I assure you.
Tabancanın gücünü arttıramıyoruz. Armor kapasitesi.
Knife needs care every once in a while.
Evet.
Could be the difference between life and death.
Şu iyi olur. Ama şunu da almak istiyorum. Dur bakayım.
Gotta come back any time.
Geleceğim sana, bekle. Önce oyunu save edek. Tamam çık. Storage'e gel. Storage. Neyimiz var şimdi? Storage'e bir geri dönelim. Craft menüsü. Craft menüsü. Tabanca yap. Bir daha tabanca yap. Yapamıyorum bir daha tabanca. Canımız da az ya. Ne yapacağız ki?
Welcome.
Şunu alabilir miyim? Nasıl yer yok ya?
Suit you. Welcome.
Şunu al.
Let us know when you've made some room.
Aa, tamam dur. Bekle. Şöyle. Bir alabilir miyim? Ananın amı ya. Şunu şöyle alsak. Şunu al. Alabilir miyim abi seni? Şöyle döndür. Yes.
Wish your enemies sweet dreams from afar, with a bullet straight through their heads.
Hehehe hadi. Çok mu pok istemiyorum. Tamam bu kadar.
<laughs>
Ee, şey ne kadar? Bir tane first aid.
Anything else I can help?
beş. Tamam.
Pleasant travel.
dört, beş. Bunu beşe atayalım. Ver bakayım. Onu sikeyim. Tamam ben bunu kullanırım. Hemen deneyek bunu. Düşmanla. Yüz. Hayır hayır hayır. Heh. Doğru bulmaca değil ya. Sürekli döndürerek yapabilirmişiz. Çok kafa yormadım o yüzden. Bir şey denemek istiyorum. Aç da.
Ya bakayım. Of. Kafayı yeriz ya. Ne oldu? Oba! Boynu kırıldı bunun. Ha. Gel gel şuna gel. Ehe. Güzel. Aldık. Kır. Spinel. Spinel. Spinel'i niye koyamıyorum buna? Allah Allah. Neyse. Şurayı bir lootlayalım. Diğer yoldan gideceğiz. Ay. Bir şey diyeyim mi? Zombinin en alası kıramaz kafamızı. He, güzel. Şöyle bir. Aa bak bunu da kaçırıyormuşuz gelmesek. Safir. Safir'i takabiliyoruz mu? Amcacım. Güzel. Eğil. Şu eğilme komutunu tam anlayamıyor ya. O çok hoşuma gitmedi açıkçası. Sen de mikrofonu yaklaştırayım. Tak tak. Aa. Aa. Bu diğer tarafta ama dur. Dur alacağız onu. Güzel. Tamam. Green herb'ümüz var. Green herb'le bir şey yapabiliyoruz mu? Bunu use. Biraz azaltak şeyi ya. Bakayım. Yapamıyoruz. Şey yapsak. Alırım ya. Bir tane şundan. Tamam. Sik sik ses geliyor ya. Amına koyayım.
Aha, rifle ammo çıktı. Görmedim, pardon. Orospu çocuğu. Yapmayın beyler, bir saniye ama. Teker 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 teker. Tamam, yemeyeceğim. Sen bir git.
There you go.
Geçmiş olsun.
Sorry. Are you even feeling this?
Ananı sikeyim. Alamıyorum ki rifle'ı.
Finally.
Çok, çok şeydi. Korkunçtu. Her şeyi aldık değil mi, güzel. Bir daha şuna takalım. Şunu fulllemek üzereyiz ya. Ee, şöyle yeşili sona koyalım. Abi bir şey diyeceğim de. İkiye koyar mısın? Sikeyim. Az daha yakalanıyordum. Abi pardon. Pardon, sıçtım şu an. Şuralara bir bakalım. Burada bir şey yok. Ee, devam edelim. Güzel. Burada bir şeyimiz var mı? Burada evin diğer girişi var. Şurası. Burası açılmıyor. Burada açılmaz yüksek ihtimalle, aynı.
Huh. Won't open.
Aa! Kapanını sikeyim. Hani Sikeyim seni.
Huh.
Ne o merdiven altı şey?
Not too shabby. Someone showed up their neighbors.
Şunu siktir et de. Bıçağı alabiliyoruz mu ya masadaki?
Old photos.
Evet, eski fotoğraflar. Ben bir gerildim burada ya. Niye gerildik? Tamam. Pesetas. Beşiktaş. Burayı aç. Güzel. Mutfağa baktık mı? Mutfağa bakmadık galiba. Yani bakmamışız. Al. Alsana yumurtayı. Neyse. Şuraya baktık. Burada şey vardı. Tamam, üst kata çıkalım. Flashbang'i de denemiş olduk ha. İyi oldu. Herb. Bir oyun kaydetme işi. Sen de kaydedek. Dayım istedi. Güzel. Hmm. Crop Pig Baby. Crop neydi lan? Amına koyayım. Mahsul mü demekti crop? Pig Baby. Şimdi burada birazcık bekleyeceğiz. Mahsul demekmiş, güzel. Orospu çocuğu. Siktir git. Siktir git. Delirtme adamı. Bu yeni mi girdi içeri? Yok, kalkmış. Hemen mermimizi alalım. Okey. Bak bunu görmemiştim. Her şerde bir hayır vardır derler ya. Ne? Ha, şu sikindirik işareti yapacağız. Dur. Bakayım. Böyle yapsak. Aha dur. Bozma. Bunu götünü.
Ay sikeyim. Var oyunlarda da en kötü olduğum şey. Şunu döndüremiyor mu acaba? Yani şu an şey değiştirmek istemiyorum elime. Heh. Evet. Bir kitap. Aha! Bu aradığım şey. Şeyi indiremedim kolu. Kafaya sık, kafaya sık. Anam. Mor pantolon da yakışmış ya.
Your blood has accepted the gift.
Kanın hediyeyi kabul etti dedi. Anam. Ada Wong. Şimdi Ada buna sıktı diye bu siktir olup gidiyor mu bizi bırakıp? Mal adamlar var ya.
Gift? My blood?
Hediye benim kanımda. Siktir lan der gibi baktı. Next. Şuraya böyle yazayım. Devam. Abi ne olduğum yerden başlayabilir miyim? Bak o odada almam gereken şeyler var.
Bruce to Condor one, I've got that intel you requested on Luis Serra. It seems he used to be a researcher for Umbrella.
Umbrella? I should have left him in that bag to rot.
<laughs> I'm sending you the details. Take a look, but Baby Eagle is your priority.
Copy that. Making my way to the church. Condor one, out.
Bebek Kartal operasyonu gibi bir şey var. Bir de Church'e gidiyoruz. Bilmem ne, bilmem ne saçma sapan şeyler. Geç. Şuraya bir tıklayıp bakayım ya ne oluyor? Vay anam, vay babam. Yapma ya. Ha buna baktık deminki bulmacanın şeyi. O zaman şurada bir e, save çakalım. Ve ben sizleri öpeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.